Günaydın sevgili dostlar. Evet, az önce kedicikleri, köpekleri doyurmak için aşağıya indim. Açıkçası pek keyfim yok. Pek iyi hissetmiyorum kendimi. Ama bunları görünce şöyle kısa da olsa bir video çekip sizlere durumumuzdan haber vermek istedim. Eşim hasta arkadaşlar. Evvelsi gün bayağı ateşi yükseldi. Hemen doktor çağırdık. Kan örneği, idrar örneği aldılar. Ve enfeksiyona çok açık bir hasta olduğu için tedbir olarak geniş spektrumlu bir antibiyotik başlattılar. Bu arada bir iki gün içerisinde antibiyogram sonucu da çıkar. Esas tedaviyi yapacağımız antibiyotiğe geçeriz dediler. Ateşlenme olayı zaman zaman yükselip alçalıyor. Yani çok endişe içerisindeyim. Bu sabah baktım daha iyi, gecede kontrol ediyorum durumunu. Şu an ateşi yok. Dedim sen biraz bekle, şu hayvanları bir doyurayım. Gelip güzel bir kahvaltı hazırlayayım sana. İşte bu arada sürekli bahçe hortumu açık. Bitkiler çünkü kavruluyorlar. Dayanılmaz bir sıcaklık var. Bizler içeride sürekli klimada oturuyoruz. Klimalarımız açık. Bazen iki klima. Bazen sadece salondakini açıyoruz. Yani klimasız oturmaya olanak yok. Dayanılır gibi değil sıcaklık. Demin bunların mamalarını koymuştum. Epeyce yemişler ama bırakmışlar biraz. Bunlar mamalarını tamamen bırakma, bitirmeden e, Yoda'yı dışarıya bırakamıyorum. Yoda da içeride yiyor biliyorsunuz. Biraz daha bekleyeceğim ama aklım hep yukarıda. Bahçe bildiğiniz gibi otlar içerisinde. Bir yandan da çiçeklerimiz açmaya çalışıyor. Böyle uzun uzun bahçe çiçek videosu çekmeyeceğim bugün. Şöyle bir genel görüntülerden haberiniz olsun diye dolaşıyorum. Var tabii ki yeni yeni açanlar.
Zinniyalar. Bir adı da kirli hanım çiçeği. Bundan sadece bir kök yetiştirebildim bu yıl. Tohumdan ektiklerim çıkmadı. Bu fide olarak diktiğim bitki. Kozmozlar çok iyi büyüdüler ama henüz çiçekleri yok. Aynı şekilde asterler de güzel gelişti. Onlarda da çiçeklenme yok henüz. İşte zamanı gelince birer birer açacaklar. Şöyle genel olarak bir bahçemizi göstereyim. Benim başka moral kaynağım yok biliyorsunuz. Hayvanlar ve bitkiler. Bütün dünyamız bu. Dün Özlem geldi. Sağ olsun her Manavgat'a indiği zaman haber verir bir şey lazım mı diye. Ben de bunlar için iç ve dış parazit damlası siparişi verdim. Önceden veterinerle görüşüyorum, hazırlıyorlar. Özlem uğrayıp alıyor. Aman Allah'ım, inanılmaz derecede fiyatlar artmış arkadaşlar. Hem iç hem dış parazit için olan bir damla var. Çünkü ben bunlara bazılarına hap yutturamıyorum. Hiç bana yaklaşmayanlar var içlerinde. Yine mama yerken falan bir şekilde damlayı koyabiliyorum. Bir tanesi yedi yüz elli lira olmuş. Artık ne yapalım? Sadece yakalayabildiklerimi yaptığım için şimdilik yedi tane aldım. Diğerleri de bana biraz daha alışsınlar. Onlara da mutlaka yapmam gerekiyor. Fakat yanlarına yaklaştığım an kaçanlar var. Mama yeseler dahi onlar kaçıveriyorlar. Şimdilik onlar dursun bakalım dedim. Çünkü hepsini birden karşılamak oldukça zor. Ama tabii ki onları ben aşısız, damlasız bırakmam. Bir şekilde hepsini yapacağız. İşte bu arada eşimin durumları beni çok düşündürüyor. Belki de hastaneye yatacağız. Bu enfeksiyonla baş edemezsek eğer bu şekilde evde tedaviyle hastaneye yatacak. O da çok zorluklar getiriyor bize. Annemin Antalya'dan gelmesi gerekiyor. En azından kedilere bakıyor. Köpeklerin maması için birini bulmam şart oluyor. Çünkü anneme diyorum sen onların yanına gitme. Zarar vermezler anneme ama oynamak isterler. Sevgi gösterisinde bulunurlar, düşürürler diye. Çünkü seksen altı yaşında annem. Yine de cesur kadın, ben bakarım diyor ama sakın diyorum onların bölümüne girme, heyecanlı köpekler. Yani sırf sevgi gösterisi için bile üzerine atlayabilirler. İşte bizde durumlar böyle arkadaşlar.
Ah, bilmiyorum. Nasıl baş edeceğiz? Bir yandan sağlık sorunları, bir yandan malum diğer sıkıntılar. Artık detaya girmeyeyim, anlarsınız. Aşağı yukarı hepimizin yaşadığı zorluklar bunlar. Ama inanın içtenlikle dua ediyorum. Hepinize sağlıklar diliyorum. Herkese. Sağlık o kadar önemli bir şey ki. Yani eşim iyi kötü yürürken, kendini idare edebiliyorken ne kadar mutluyduk biz. Şimdi onu ayağa kaldırmaya uğraşırken bir de bu enfeksiyonlarla boğuşuyoruz. Ah, hiç kolay değil arkadaşlar. Hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Bu arada o işinin gücünün arasında oğlum gelip gidiyor, ilaçlarımızı getirdi. Gece gündüz mutlaka haber ver diyor. Aa, bir de güzel haberimiz var. Onu da paylaşayım sizinle. Biliyorsunuz üniversiteye giriş sınav sonuçları belli oldu. Mustafa'm, benim gururum, torunum. Evet, o kadar büyük de torunumuz var yani. Bir kız bir oğlan torunum var. Ne zaman büyüdüler bilmiyorum. Çok başarılı oldu Mustafa'mız. Türkiye onuncusu. Yani şimdi Türkiye'de eğitim sistemi oldukça sarsılmış durumda. Okulların durumu malum ama yine de yavrum çok başarılı oldu, çok çalıştı, çok emek verdi ve Türkiye onuncusu şu an. Hatta bir video çekmiş, öğrendiği anı kaydetmek istemiş. Ee, onun da linkini verebilirim size. Merak edenler izler. Şimdi bütün önemli okullar Mustafa'mın peşindeler. Telefonlar susmuyor. Ne kadar güzel bir duygu. Özellikle öğretmen olduğum için çok mutlu oldum. Allah bütün yavrularımızın yolunu açık etsin. Hepsi istedikleri mutlu yaşama ulaşsınlar. Hangi meslekte mutlu olacaklarsa çocuklarımız oraya yönlensinler. Biz sevindik. Allah herkesi, bütün anne babaları, dedeleri, neneleri sevindirsin. Yolları açık olsun. Evet, bugün güzel bir sürpriz. Üçüncü kez açıyor bizim bu güzel kaktüsümüz. Çok kısa ömürlü ama sürekli tomurcukları geliyor. Onu göstererek sizlere veda edeyim. Aslında bir itirafım da olacak. Pek video çekmeye de hevesim kalmadı.
Şükürler olsun bin izleyiciyi geçtik. İyi kötü bir izlenme oranımız var ve her şeyden önemlisi gerçekten beni çok mutlu eden böyle sadık bir izleyici kitlemiz var. Çok fazla sayımız olmasa da çok içten, çok güzel şeyler yazan sevgili dostlarım var. Sizleri çok seviyorum. Sizler için çekiyorum. Ee, bir takım sorunlar oluştu YouTube'la ilgili. Bir türlü e, o yani akmasa da damlar diye biliyorsunuz sokak hayvanları ve sokaktan aldığım canlar için açmıştım bu kanalı ben. O kanalı aktive edemedim. Paraya dönüştüremedik. Çünkü yani çok işlem basamaklarını dikkatlice izlediğim halde kimliğimi doğrulatamadım. Aslında kimliğimi yeni değiştirdim, yeni kimlik. Ama bir aktivasyon gerekiyormuş. Ben eşimi bırakıp Manavgat'a gidemiyorum. Ee, şifre yenilemem gerekiyormuş. Sanırım ondan kaynaklanıyor sorun. Bir türlü kimliğim doğrulanmıyor. Okunamadı kimlik bilgileriniz diye mesaj geliyor. Yani durdurdular. Şu an para kazanma işlevi durduruldu. Videolarıma reklam konulmuyor. Ee, olsaydı iyi olurdu. Çünkü gerçekten bunların masrafları çok çok fazla, beni aşıyor. Onu halledemedim. Ee, şimdi adli tatil başlayınca oğlumun zamanı olacak. O ilgilenecek ama annem buraya gelmeden benim de gitmem gerekiyor. Çünkü nüfus müdürlüğüne gidip aktivasyon yaptırmam gerekiyormuş. Yani biraz hevesim kaçtı ama yanlış anlamayın. Sizlerle de öyle güzel bağlar kurdum ki mutlaka merak edenler vardır diye sizler için bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Ve ayrıca sizin güzel dileklerinize, dualarınıza da çok ihtiyacımız var. Özellikle eşimin sağlığıyla ilgili. O yüzden elimden geldiğince yine çekmeye devam edeceğim sevgili dostlar. İçinizde beni o kadar iyi anlayanlar var ki ben hissediyorum bunu. Yazdıklarınızdan da anlaşılıyor zaten. Desteğinizi lütfen esirgemeyin. En azından moral kaynağım oluyorsunuz. Yine lafı çok uzattım. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar hepinize. Sizleri çok seviyorum. Eksik olmayın. Her zaman bizimle olun.